Merhaba arkadaşlar, ben Mixyap nokta com'dan Emrah Çelik. Bugün sizlerle yirmi sene önce piyasaya çıkmış, şu anda da efsane mertebesine erişmiş Sennheiser H D altı yüz elli serisini inceleyeceğiz. altı yüz, altı yüz elli ve altı yüz altmış diye gidiyor bunlar. Ve altı yüz elli herhalde en popülerlerinden biri. altı yüzden sonra çıktı ve tam yirmi sene oldu ve yirmi senedir de bu kulaklık şu anda yani birçok hi-fi'cının, kulaklık koleksiyoncusunun, stüdyocunun hemen hemen hepsinde mixle masteringle uğraşanların çoğunda bulunan bir kulaklık. Ve bu kulaklığı bu kadar özel yapan ne var ona bakacağız. Frekans cevabına bakacağız. Teknik detaylara bakacağız. Böyle kutu açılış, açılımı falan filan onlarla uğraşmıyoruz biliyorsunuz zaten YouTube'a girip kutu açılımını merak edenler bakabilirler. Ben işi biraz kısa tutmak istiyorum. Kulaklık burada gördüğünüz gibi. Bu kulaklık son derece hafif, son derece rahat, açık bir kulaklık. üç yüz on bir kulaklık. Ee, amfi istiyor tabii ki. Amfi ile kullanmanızda fayda var. Yani ucuz ses kartları veya amfisi kuvvetli olmayan ses kartlarında bu kulaklıktan performans, maksimum güç alamayacaksınız. Yani bir amfiyle kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim. Bütün her şeyini değiştirebiliyorsunuz. İşte kulaklık pedlerini, headbandlerini, kablosunu, mablosunu, her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Yani bu kulaklığı alanlar genelde on sene, on beş sene, yirmi sene kullananlar var. Ve hala daha piyasada işte ikinci el satılığa çıkardığınızda anında satılan, iki günde, üç günde piyasadan kaybolan kulaklıklar bunlar ve inanılmaz bir popülaritesi var. Ben de nedir kardeşim bu kulaklığın olayı deyip tekrar bir şans verip bir daha denemek istedim. Yani bence e, benim hissettiğim, ben bu kulaklığı elime aldığımda ve kafama taktığımda hissettiğim şuydu arkadaşlar. Enteresan bir aurası var bu kulaklığın. Yani bu kulaklık albenisi yüksek, insanda keyif veren, müzik dinlerken keyif veren son derece yumuşak bir sese sahip bu kulaklık. Bir stüdyo kulaklığı mı, bir mix kulaklığı mı, bir mastering kulaklığı mı orasını tartışırız. Tabii ki benim şahsi görüşüm bu. Ee, onun da sebebinden bahsedeceğim birazdan teknik detaylara baktığımızda ekrana geçip. Kulaklık açık kulaklık dediğim gibi ve son derece hafif ve rahat bir kulaklık. Yani beni hiçbir şekilde yormayan, taktığınız zaman işte birkaç gün kafanızı sıkabilir ama belli bir süre sonra kafanızın alışacağı bir kulaklık. Ve bu kulaklığı taktıktan sonra bir şekilde aurasıyla sizi etkileyen bir kulaklık. Yani ben bu kulaklığı, yani benim birçok kulaklığım var ve bu kulaklığı aldığımdan beri bu kulaklığı kullanıyorum. Bana beni tak kafana, benle müzik dinle, benle film seyret, bu tarz şeyler söylüyor. Bu aurayı da neden böyle bir şey olduğunu da henüz keşfedemedim. Herhalde insanların bu kadar sevmesinin sebebi bu aurasından kaynaklanıyor. Çünkü frekansına, cevabına baktığımızda da bizim tarza uygun bir kulaklık olmadığını söyleyebilirim. Açık kulaklık olmasından mütevellit bununla kayıt alamazsınız. Çünkü burada çalacağınız müzik mikrofona direkt olarak akacak. Yani mix mastering yapabilirsiniz. Sessiz bir ortamda bulunmanızda fayda var. İşte trende, uçakta, orada burada çalışamazsınız. Kesinlikle sesi blok etmiyor. Yani kafanıza taktığınızda sanki gerçekten e, bir çift hoparlör dinliyormuşsunuz gibi bir hava yaratıyor. Belki de sebebi budur. Öyle çok geniş bir stereosu yok ama yeterli hoparlörden dinliyormuş hissini yaratan bir havası var. Benim bu kulaklıktan hissettiğim, aldığım şu arkadaşlar. Ben bunu takar takmaz şunu hissettim. Mükemmel bir mid cevabına sahip. Dinamik olarak da başarılı bir kulaklık ama Ben bu kulaklıktan nedense sub cevabı alamıyorum. Yani bu kulaklığı E Q yapmazsanız, direkt takıp kullanırsanız kulaklığın sanki böyle altmış hertz'den itibaren bir low cut varmış gibi her parçada dinlemenize sebep oluyor ve tizlerde de, tiz bölgede de clarity dediğimiz yani netlik biraz eksik. Dolayısıyla Fransız rap dinleyen, Alman rap dinleyen arkadaşlar muhtemelen bilecektir. Orada böyle bir vokallerde böyle bir hafif ısırıklık vardır. Mesela Fransızca'da S sesleri, Z sesleri böyle ıslık gibi gelir. Bu tarz detayları bu kulaklıkta alamıyorsunuz. Onlar bile çok güzel geliyor. Çok enteresan bir şekilde yumuşatıyor yani o bölgeyi. Yani bir yerde hata diyebiliriz buna. Bir yerde netliğini kaybetmiş veya işte detayı kaybetmiş diyebiliriz. Dolayısıyla bunu da direkt frekans cevabına baktığımız zaman göreceğiz. İsterseniz ekrana bir geçelim, ekrana bir bakalım. Şimdi e, bu karşımda gördüğünüz frekans cevabı yani Harman Target'a göre compensate edilmiş. Yani normal şartlarda bu çizgiler Harman Target'ı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi bir yüz hertz'ten aşağı doğru bir çakılma mevcut ve burada böyle sub bölgeyi, yani neredeyse bir oktavlık bölgeyi kaybediyoruz. Midler dediğim gibi mükemmel. Çok güzel bir şekilde takip ediyor. İstediğim gibi mid, mid cevabına sahip. Ama tiz bölgede şöyle bir göçüklük mevcut. İşte o dediğim S'lerin, ne bileyim hi-hat'lerdeki ötmelerin, Türkçe'de mesela Türkçe şarkılarda K sesleri çok öter. K seslerinden ıslık gibi ses gelir bizim K'yı kullanma şeklimizden kaynaklanan. Ondan kaynaklı bu ötmelerin çoğunu duyamıyorsunuz. Veya işte bir nevi detayını kaybediyor. Frekans cevabı bu. Ee, ben buna E Q uyguladım ve bu kulaklığı ben E Q uygulamadan kullanmam. Çünkü bu kulaklık dört yüz euro civarı bir kulaklık ve bu dört yüz euroyu verebilmem için bana bundan daha fazlasını sunuyor olması lazım. Ben size, e, nasıl bir E Q uyguladığımı da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu ayarları yaptığımda bu kulaklık canavara dönüştü. Yani mükemmel bir hale geldi. Yani bu kulaklıktan bu ayarları yaptıktan sonra mix ve mastering'de veya müzik dinlersem keyif almaya başladım. Bu kulaklığa clarity'yi de ekliyor, sub cevabını da ekliyor. Ama gördüğünüz gibi yaklaşık on bir D B, on bir buçuk D B boost, sizlere de dört nokta sekiz D B civarı bir boost uygulamak zorunda kalıyoruz. Bu da, e, kulaklığın çok çabuk bir şekilde distortion'a düşmesine sebep oluyor. Yani bayağı bir headroom kaybediyorsunuz. O nedenle mutlak surette bir amfi kullanmanızda fayda var. Zira preamp gain'ini kısıp amfiden sesi yükseltmeniz gerekiyor. Ben size uyguladığım E Q'yu göstereyim. Benim uyguladığım E Q bu arkadaşlar. Ben bu E Q'yu uyguladıktan sonra bu kulaklıktan maksimum performans almaya başladım. Görüyorsunuz yani çok fazla aslında E Q'ye ihtiyacı yok ve mid bölgede en ufak dahi müdahale etmeme gerek yok ama o, e, kicklerde kemik dediğimiz bölgenin, e, biraz daha kısılması gerekiyor. Tabii bu transient cevabını biraz zayıflatıyormuş gibi gelebilir ama aslında öyle değil. Şu sub bölgeyi güçlendirmeye yarıyor. Tiz bölgeye ben, e, dört nokta sekiz demiştim ama burada dört D B eklemişim. dört nokta sekizi aslında doğru ama kulaklık dediğim gibi çok çabuk distortion'a düş-, düştüğü için o tiz bölgedeki dört D B'lik çıkış, e, dört, dört nokta sekiz beş D B'lik tadı veriyor. Ve şurada ufak tefek düzeltmeler yaptım. Yani bu kulaklığa bu E Q'yu uyguladığınızda bu kulaklık canavara dönüşüyor ama mutlak suretle amfi kullanmanız gerek. Zira ben Audient'e falan taktığımda işte bendeki Audient Nero Bunun kendi kulaklık çıkışı öyle çok aman aman bir çok kulaklık çıkışına sahip değil. Bir yerde beni tatmin etmiyor ses ama R M E'ye taktığımda, bir kulaklık amfisine taktığımda, ciddi bir kulaklık amfisine, güçlü bir kulaklık amfisine taktığımda iyi bir performans alıyorum. Yani bu kulaklığı kimseye önerir miyim, öner miyim, önermez miyim bilmiyorum ama bu kulaklığın bence en büyük rakibi ve fiyat olarak ondan daha uygunu HiFiMan Sundara bu kulaklıktan bence çok daha iyi ve planar magnet, bu da amfi istiyor. Bunun da incelemesini yayınlayacağım. Planar magnet bu kulaklık ve bu kulaklığı kullandığınızda çok daha geniş bir stereo, çok daha mükemmel bir detay alıyorsunuz ve çok daha düzgün bir cevaba sahip ve bu kulaklığa E Q uyguladığınızda headroom kaybı yaşamıyorsunuz. Ama nedense dediğim gibi enteresan bir aurası var ve bu kulaklığı ben tutacağım, satmayacağım, duracak bende ve, e, efsane olarak stüdyoda bir köşede yerini alacak veya bazen kullanabilirim de. Çünkü bu kulaklıkta film seyrederken veya işte yumuşak şeyler dinlerken veya mix veya masteringle uğraşmıyorken bu kulaklığın tonal yapısı dediğim gibi müzik dinleyicileri, hi-fi'cılar, filmciler, film müzik dinleyicileri gibi bu tarz kategoriye hitap eden aslında hi-fi kulaklığı olan ve stüdyo cevabına pek de yakın olmayan bir kulaklık. Varsa kullanın, E Q yapın, çok da güzel performans alırsınız ama bu kulaklıkla HiFiMan arasında kalsaydım elim direkt HiFiMan'e giderdi. Yani bu kulaklığı yine dediğim gibi aynı aşağı yukarı konfora sahip. Belli bir süre sonra işte bu kulaklığa E Q uyguladığınızda bu kulaklıkla canavar gibi ses alıyorsunuz. Tek farkı dinamik olarak, yani transient cevap olarak çok hafif bir üstünlük sağlıyor bu kulaklık. Nedense o da dinamik driver olmasından ki bu planar magnet, yani göbek yok bunda. Ya bunda da küçük hoparlörler var. Belki ondan kaynaklı bir transient cevap alıyoruz. Hiçbir sor-, sorunu yok. Rahatlığı, konforu vesairesi her şeyi tamam. Bence HiFiMan'le devam edebilirsiniz elinizde HiFiMan varsa veya bir HiFiMan'e bakın çünkü Türkiye'de yirmi yirmi beş bin T L falan fiyat gördüm. Yani bilemiyorum. HiFiMan ondan ucuz. HiFiMan ondan bir tık daha iyi ve HiFiMan'e incelemesini yayınladığımda neden ondan iyi dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. O yüzden H D altı yüz elli ile başladım. Bir sorunuz olursa aşağıya yaz, yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.